Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte yine ekranımız var. Gördüğünüz gibi burada bir tane arkadaş var. Ben de video çeker misin dedi. Ben de tamam dedim. Gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi ID'yi bile görebilirsiniz şu an. Evet arkadaşlar. Şu an istersem çıkabilirim. Çıkmak da istiyorum belki. Çıkabilirim. Onun da şeyini göstereyim arkadaşlar, ID'sini. Şurada. Benim de burada gördüğünüz gibi. BB'yi bilmeniz iki tane B bye bye demek arkadaşlar. Kısaltmasında. Gördüğünüz gibi birinci bu bedavaya aldım. Bu da bedavaya aldım. Bu da şöyle bir Tofaş'ım var modifiyeli. Dolmuş. Bir tane şöyle böyle otolastik. Böyle bir araba. Kartal. Bir tane Supra. Bir tane Honda. Bir tane daha Honda. Çizimli arabam var gördüğünüz gibi. Bir tane Golf. Bir tane Ferrari. Bir tane tren var. Bir tane otobüs. Yani iki tane otobüsüm var. Bir tane çekicim var. Bir tane şundan var işte. Bir tane de bundan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 tane arabamız var. Hangisiyle gitsek arkadaşlar? Seçiyorum. Bunu gördüğünüz gibi bu ben size söyleyeceğim. Bakın. Bu birinci. Bunlara kaç veriyorsun? Bir. Bir yazmanızı bekleyin.
En sevdiğiniz serilerden Car Parking'i seviyorsunuz. Bunu daha yapmadım. Bunu da yapmadım. Tofaş arkadaşlar. Ben yaptıklarımı size söyleyeyim. Silebilirsiniz istiyorsanız. Bu nasıl arkadaşlar? Önü böyle. Gördüğünüz gibi. Bekliyorum sizi. Eski ismimi yazdım. Emir Oyniye YT. Yazmışsınız herhalde. Dolmuş kaç arkadaşlar sizce? Bakın böyle arkası. Önde böyle. Yukarısında şöyle bir şey var. Bekliyorum. Şimdi ikinciye geçtik. Otolastik. Bunu çok beğenmezsiniz herhalde. Gördüğünüz gibi arkası böyle. Çok daha bir şey yapmadım. Bunu yapmadım. Bunu. Gördüğünüz gibi. Bu da güzel. Yazmışsınız herhalde, bekliyorum. Şunu yazın. Bu kaç arkadaşlar? Bu çok hızlı arkadaşlar ve güzel. 925 HP. Bir tane Honda Civic. Bunu yazma. İlk önce şunu yazmanızı bekleyeyim. Şöyle alalım. Yazmışsınız herhalde. Tamam. Şöyle bir Honda Civic var. Yani ses sistemi var. Sade bir tane Honda arkadaşlar. Üstünde Honda yazıyor. Bunu da puanlarsınız. Puanladınız sanırım. Bir tane daha şöyle bir Honda'mız var. Honda Akse, Honda Akse. Bunu da yazın. Şöyle bir tane araba var. Bu da güzel. Bayağı ben bunu çok seviyorum. Bu kaç HP'ydi? 925 HP'ymiş. Puanlamışsınız. Golf'ü yine bakabilirsiniz. Golf. Bildiğimiz golf işte. Golf yarışmasına katılmıştım. Hemen yazıyor.
Bu Ferrari'ye daha çok bir şey almadım ama güzel. Tekerinde spot yazıyor sanırım. Gördüğünüz gibi bunu da puanlayın. Puanlamışsınızdır. Tamam. Tırı da daha bir şey almadım. Bununla bakın siz. Tamam. Şu otobüs. Bakın arkadaşlar. Ön tarafında Mercedes-Benz şeyi. Üstüne yanına böyle. Yanında böyle. Bu tarafı da şöyle. Ve arkası. Böyle arkadaşlar. Puan verirsiniz. Verdiniz sanırım. Hemen buna geçelim. Geçtik. Bunu gördüğünüz gibi bu da çakallı makallı. Üstünde böyle. Kamil Koç. Böyle arkadaşlar. Çekiciyi bayağı beğenirsiniz. Çünkü çok şey yaptım. Gördüğünüz gibi. Ufak ufak etiketlerle. Şuradaki yazıyı ben silmiştim. Yazı arkadaşlar. Suratına bir şey. Şunu bir düzeltelim. Dakika. Hop. Yani şimdi puanlayabilirsiniz. Puanlamışsınızdır. Şöyle. Bir tane arkası böyle. Kapı açılabiliyor. Burası da açılabiliyor yani. Arkası. Bir tane Mercedes var. Bunu daha yapmadım hiç. Bence arkadaşlar şu tırı bir şey yapalım. Modifiye edelim. Hangi renk olsun? Şöyle beyaz olsun ya. Şöyle bir tarz olabilir mi diyeceğim de. Beyaz güzel ya. Tekerleklerimiz yansın. Şöyle.
Penceremiz siyah olacak. Bu şekilde yapalım. Bir dakika, duman. Hop. Gördüğünüz gibi simsiyah oldu. Bunu bir güzel modifiye yaparız arkadaşlar sonra. Ya da öbür bölümde yapabiliriz. 700 EP. Tır için arkadaşlar çok iyi 700 EP. Basılmıyor. Böyle arkadaşlar. Birazcık araba sürelim. Hangisini merak ettiyseniz size yanıma gelip yani beni arkadaş ekleyip abi ben seni eklerim deyip ben de sizi ekleyebilirim. O da kurup bir tane Tofaş toplantısı yapabiliriz mesela. Çok güzel olur. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Bugün kısa oldu. Ama böyle kalsın işte, oynarız sonra sizlerle. Ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.